Merhaba arkadaşlar, bu videoda güncel bir konudan bahsedeceğiz yine. Ee, günümüzde çok sık söylenen bir cümle, Allah var ama dinlere inanmıyorum. Bu da aslında tabi deizm dediğimiz akımın bir yerde temelini oluşturan bir cümle. Bu cümleyi demek mümkün müdür? Ee, bunu biz Risale-i Nur eserlerinden cevabını arıyoruz tabi. Risale-i Nur'lardan e, kısa bir derleme ile cevap vermeye çalışacağız. Bu videoda bunu bir tanıtım videosu olarak düşünün. Daha geniş bilgilere tabi Risale-i Nur eserlerinden ilgili kısımları okuyarak ulaşabilirsiniz. Şimdi Risale-i Nur'dan Mesnevi Nuriye Mecmuası'nda Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, bu güzel alemin bir maliki, bir sahibi bulunmaması muhal, imkansız olduğu gibi kendisini insanlara bildirip tarif etmemesi de muhaldir, imkansızdır. Madem bu kainatın bir sahibi var, o zaman Cenab-ı Hak, yani kainatın sahibi mutlaka kendisini bildirecek, tanıttıracak, ne istediğini insanlara bildirecek ki kainatın ve insanın bir manası olsun. Evet, şimdi tabii yirmi beşinci sözden e, bir kısım okuyacağız. Evet, bu dünyayı sanatlarıyla zinetlendiren, sanatlarıyla süslendiren bir sanatkarın sanatını istihsan eden, yani sanatını beğenen insanla konuşmaması muhaldir, imkansızdır. Madem ki yapar ve bilir, elbette konuşur. Madem konuşur, elbette konuşmasına yakışan Kur'an'dır. Cenab-ı Hak bu dünyayı bu kadar süslendirsin, sanatlarıyla tezyin etsin. Ondan sonra bunların ne anlama geldiğini, kendisini nasıl gösterdiğini insana bildirmesin. İnsan tek başına yani tabii bunların anlamını bulamayacağı için Cenab-ı Hak da kendisini mutlaka bildirecek, tanıttıracak, insanla konuşacak. İşte madem konuşacak, bakıyoruz ki konuşmasına yakışan nedir? Kur'an'dır. Evet. Şimdi yine Kur'an'la ilgili bir yer okuyacağız ee, burada. Hiç akıl kabul eder mi ki kainattaki makasıd-ı ilahiyesini, yani ilahi maksatlarını bir fermanla bildirmesin? Kainatı niçin yaratmış, hangi maksatlarla yaratmış, bunu bir kitapla bildirmesin. Hiç akıl kabul eder mi? Ve muammasını, kainatın bilinmez tılsımını açacak ve mahlukat ne yerden geliyorlar ve ne yere gidecekler ve ne için böyle kafile kafile arkasında buraya gelip bir parça durup geçiyorlar diye üç dehşetli sual-i umumiye, herkesin sorduğu suale hakiki cevap verecek Kur'an gibi bir kitabı göndermesin haşa. Yani herkes kendi hayatında bunu soruyor. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum, bu dünyada işim nedir? İşte bu soruların muammasını mutlaka Allah insana bildirecek, yoksa insanı bilinmezlik içinde bırakmayacak. İşte madem bildirecek, bakıyoruz ki nerede bildirmiş? Kur'an, Kur'an'da bildirmiş. Tabii bunu görüyoruz. O zaman demek ki madem Allah varsa Kur'an Allah'ın kelamı olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Hem hiç mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi şu kainatın tahavvülatındaki maksat, yani şu kainattaki değişimlerdeki, yani sürekli olarak kainat yenileniyor, hiçbir şey kendi kararında durmuyor. İşte bu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gaye ne olacağını, müş'iri tılsım-ı muğlakını, yani kainatın bilinmez mü, e, müşkül tılsımını hem mevcudatın hem varlıkların nereden nereye necesin üç sual-i müşkülün, üç müşkül sualin muammasını, sırrını bir elçi vasıtasıyla aşırmasın. E madem Cenab-ı Hak bu suallere cevap verecek, kainatı ve insanı yaratmasındaki maksatlarını e, insana bildirmesi mantığın gereği bunu kitaplarla bildirmiş. E, kitapları da neyle gönderecek? Elbette içimizden seçtiği elçilerle, yani peygamberlerle gönderecek. İşte peygamberimizin e, nübüvvet vazifesinin sırrı, peygamberlik vazifesinin sırrı ve Allah'ın peygamberi olduğunu, elçi olduğunun sırrını da buradan anlayabiliyoruz. Bakın hepsini kainattan anlıyoruz dikkat ederseniz. Ondan sonra madem Allah var, elbette ahiret var. Şimdi bunu da ispat ediyor burada. Hem madem güneş gibi, gündüz gibi zemin yüzünde bir umumi rahmet ve ihatalı bir şefkat ve kerem gözümüzle görüyoruz. Şimdi misallerle açıklayacak bunu. Mesela o rahmet her baharda umum ağaçları ve meyveli nebatları, bitkileri cennet hurileri gibi giydirip, süslendirip, ellerine her çeşit meyveleri verip, bizlere uzatıp haydi alınız, yiyiniz dediği gibi, bir zehirli sineğin eliyle bizlere şifalı tatlı balı yedirdiği ve elsiz bir böceğin eliyle en yumuşak ipeği bizlere giydirdiği gibi bunları görüyoruz. Evet, bir avuç kadar küçücük çekirdeklerde, tohumcuklarda binler batman, binlerce kilo, binlerce ton taamları, yiyecekleri bizim için saklayan bir çekirdekte ağaç gizli, ağaçta da mevsim ve mevsim meyveler çıkıyor. Demek ki binlerce ton yiyecekler bir çekirdekte gizli. Ve ihtiyat zahiresi, yani ihtiyaten olarak o küçük depolarda yerleştiren bir rahmet, bir şefkat. Elbette hiç şüphe olamaz ki madem böyle bir rahmet var, bir şefkat var, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, şefkati, elbette hiç şüphe olamaz ki bu derece nazeninane beslediği bu sevimli ve minnettarları, minnettarları ve perestişkarları olan mümin insanları idam etmez. Yani öldükten sonra onları yok etmez. Belki onları daha parlak rahmetlere mazhar etmek için hayat-ı dünyeviye, dünya hayatı vazifesinden terhis eder diye Rahim ve Kerim isimleri sualimize cevap veriyorlar. El cennetu hakkun, yani cennet haktır, doğrudur, vardır diyorlar. Evet, burada da e, Cenab-ı Hakk'ın nimetleri açısından ahireti ispat ediyor tabi.
Madem Cenab-ı Hak bu kadar nimetleri bize vermiş, rahmetini, şefkatini gösteriyor. Oradan tabii bizim şükretmemizi, ibadet etmemizi istiyor, onu sevmemizi, tanımamızı istiyor. E peki biz öldükten sonra yok olacaksak ona nasıl muhabbet edebiliriz, onu nasıl sevebiliriz, ona nasıl ibadet edebiliriz? Mümkün değil yani, değil mi? Ee, Allah varsa madem kendisini bize tanıttıracak, neyle tanıttırmış? Kitaplarla, peygamberlerle tanıttırmış. Allah varsa elbette bizi yok etmeyecektir. Öldükten sonra bir hayata mazhar edecektir. Yoksa nimetler bizim için azap olur. Ee, bunu ispat etti tabii. E, sonuç olarak e, başlangıçtaki soruya dönecek olursak Allah'a Allah vardır ama dinlere inanmıyorum demek mümkün olmadığını görüyoruz, değil mi? Çünkü Allah ancak kendisini dinlerle insanlara tanıttırıyor yani. O halde demek ki Allah var, var. O zaman dinler de haktır, doğrudur. Peygamberler, kitaplar hepsi doğru söylediğini buradan anlıyoruz.
Tabi İslamiyet haricindeki diğer dinler insanlar tarafından daha sonradan tahrif edilmiştir. Bu farklı bir mesele. Daha geniş bilgiler için videonun altındaki açıklama kısmına bakabilirsiniz.